Merhaba, Turgut Demir ben. Bu videoda sizinle Amazon'da anahtar kelime araştırması yani keyword araştırması yaparken Amazon reklam raporlarını kullanacağız. Tabii reklam raporlarını kullanabilmeniz için elinizde bir reklam raporunun olması lazım. Yani daha hiç lansman yapmadıysanız, yeni bir ürününüz varsa ya da hiç PPC kullanmadıysanız bu tarafı yani bu bölümü es geçebilirsiniz. Şimdi ben buraya örnek olarak bir reklam raporu açtım. Bu reklam raporunda görüyorsunuz bizim kullanacağımız alanları size göstereyim. Mesela biz ilk olarak Customer Search Terms kullanacağız. Customer Search Terms'te bize impression sayıları yani müşteriler gösterim olarak en fazla ne aramış, biz de ne göstermişiz. Şimdi bunu görmek istiyorum ben. Şimdi biz bunları impression'a göre sıraladığımıza göre ben buraya ilk 100'e kadar alıyorum bunları. Veya bu size kalmış, ilk 50'ye kadar da alabilirsiniz. Mesela şuraya kadar aldım. Tabi burada asinleri görüyorsunuz arada. Bunları eleyeceğiz. Ve bunların farklı farklı ürünlere ait olduğunu da unutmayın. Ya bazı mesela bu reklam raporunun içinde birden fazla ürün var. Bunları da ürünlere göre ayıklamanız lazım. Şu an hepsinin aynı ürün olduğunu varsayıyorum. Şimdi birinci olarak reklam raporundan gelen datayı buraya attım. Impression sayılarına göre. Bu sefer ikinci olarak clicks'e göre dizeceğim bunları. Yani tıklama sayılarına göre. Şunu şöyle alayım. Bunu da ZA'ya göre sıralayacağım. Yani büyükten küçüğe göre. Yine aynı buradan da ilk 10'a kadar alacağım bunları. Bunları da buraya attım. Sonra benim için önemli olan ACOS değeri. Ama bu sefer ACOS değerinde AZ yani küçükten büyüğe doğru sıralayacağım. Küçükten büyüğe gördüğünüz gibi şurada sadece ACOS değeri olanları alacağım. İsterseniz 37, 44 ya da %47 gibi olanları almayabilirsiniz. Ben şu an hepsini alacağım. Bunlar benim satış yaptığım anahtar kelimeler. Bunları da aldım. Bunları da reklam raporlarının altına ekledim. Sonra buradan veri, çünkü aynı kelimeler olabilir. Kaldırıp sonra buradan ASIN numaralarını sileceğiz. Yani tek tek bu ASIN'leri silmemiz lazım ki çünkü bize anahtar kelime lazım. Biz ASIN numaralarını istemiyoruz. Reklam raporlarındaki anahtar kelimeleri bu şekilde yapacağız. Size bir sonraki videoda Helium 10 Black Box ile alakalı göstereceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.